Ben Hasan Uyar, Konya Çumra İnli Mahallesi'nde çiftçilik yapıyorum. Yaklaşık bin bin yüz dekar bir arazi işletiyoruz. Şu anda garajımızı tanıtacağız size. Buradaki traktörümüz Ford T V on beş bin dokuz yüz seksen altı model. Ee, Amerikan üretimi, zamanında devlet çiftlikleri getirmiş, e, TİGEM'de tarım arazilerini işleyebilmek için. Belli bir yaştan sonra emekli ediyorlar bunları, piyasaya çıkartıyorlar. Biz de o şekilde aldık. Ee, iki bin on üçte on yıldır kullanıyoruz. Ağır hizmette kullanıyoruz. Yani iki yüz yirmi litre deposu var, sekiz buçuk ton ağırlığı var. Yani günümüzdeki birçok traktörden daha teknolojik diyebilirim. Orijinal klimalıydı. Biz klimasını sonradan iptal ettik. Ön kuyruk mili, ön üç askı sistemi. Ondan sonra buçuk sistemi var. Yani günümüzdeki traktörlerde birçok özelliği bulamadığınız şeyleri bunda bulabilirsiniz. Yani düğmeli geçen çift çeker sistemi falan. İşte biz orijinal olarak yüz otuz sekiz beygir fabrika çıkışı, biz turbo değişimi yaptık. Biraz daha beygiri yükseldiğini düşünüyoruz. Arkasında üç doksan Toscano marka alabora kullanıyoruz on yıldır. Bu traktör en ağır hizmette yani. Şimdi emekli oldu, garajda yatıyor da yarın bir gün ihtiyaç olduğunda tırmır çakılır diye çıkartmak amacıyla bulunduruyoruz. Burada beş S yüz on beş traktörümüz var. Bu sene aldık. Ee, şu iki bin yirmi üç model. Bunlar, e, T V'nin yerine kullanmak amacıyla aldık Ford'un. İşte iki tane var. Bir tane de yüz yirmi beşlik. İkisiyle birlikte ağır hizmet tarlalara hazırlamak amacıyla. Uydulu sistem, yeri geliyor, e, ekim yapmaya falan kullanırız diye. Böyle aldık. Bunda iki yüz litre deposu var. yirmi litre AdBlue şeyi var. E, son sistem, Exclusive paket denilen den, e, Dyna altı vites. Bunda altı bin iki yüz kilogram ağırlığı var. Novatel uydu sistemi takılı üzerinde, Massey Ferguson'un sağladığı uydu. Yaklaşık altı ton kadar bir kaldırma kapasitesi var bunların da. Bunlar ara işi, e, ve ağır iş olarak kullanıyoruz. Pulluk takıyoruz ve üç doksan alıp orayı çevirttirmeye çalışıyoruz. Burada yirmi iki model Farmall yüz on A'mız var. Ee, bu şirketler, ay çekirdek şirketleri var, fasulye şirketleri var. Pancar ekimi yapmak için ekim amacıyla, tamamen piyasaya çalışmak, müteahhitlik amacıyla alındı. Ee, Trimble uydu sistemi var. Gece gündüz ekim yapar bu. Yani yirmi iki model olmasına rağmen şu anda bin beş yüz bin altı yüz saate ulaştı sadece kuyruk milinde. Pancar söküm hizmeti veriyoruz ayrıyeten komşularımıza.
Burada ufak işler için Massey Ferguson iki yüz kırkımız var. beş S'lerle birlikte aldık. Bu ilaç, çapa, boru getir, boru götür, o tür işlerle uğraşıyoruz. Yani ara hizmet. Bu da bizim çiftliğin başlangıç traktörü. Dededen kalma, biraz hırpalandı. altmış yaşında falan olması lazım. Tam olarak şeyini bilmiyorum. Ford beş binlik, yani yıllar, buradaki traktörlerin hepsi bu traktör sayesinde oldu. Bu traktör sayesinde büyüdük, ettik, dededen kalma yadigar. Burada da beş S yüz yirmi beş modeli var. Bunun yüz on beşten tek farkı yüz yirmi beş beygir olup e, ön T L S sistemine sahip. Yolda daha rahat nakliye ve benzeri işler yapabilmek için pancar sökümünde. Bu sene nasip olursa arkasına iki tane tır dorsesi takıp elli altmış ton buradan Konya Çumra Şeker Fabrikası'na nakliye yapmayı düşünüyoruz.